Geleneksel Çin mitolojisinde Ne Zha karakteri yaramaz, asi ama özünde kahraman bir figürdür. Ancak iki bin on dokuz yapımı film gök tanrıları tarafından kendisine biçilen şeytan tohumu lanetiyle doğar ve bu durum onun agresif, öngörülemez ve dışlanmış kılar. Köy halkı ise ondan nefret eder ve aynı zamanda korkar. İlk ben biri izlediğimde açıkçası şu karaktere o kadar tilt oldum ki, o kadar gıcık kaptım ki, ya yani bu veledi zinanı böyle dedim ki bir kere tipine bakınca bile rahatsız oluyor insan ve hal ve hareketlerini de hesaba kattığımızda bir kaşık suda boğarsın. Ancak ben izlemeye devam ettikçe ve özellikle iki izledikçe dedim ki anasını avradını, böyle bir film olamaz arkadaşlar. Ve inanın şunu söyleyeyim, bu çizgi film değildir. Bu animasyon öyle çocuklara falan da hitap etmemektedir arkadaşlar. Bildiğiniz yetişkinlere hitap eden, vahşet, kan, ölüm olan ve işkence olan acayip bir animasyondur. O yüzden bu filmi izlemenizi büyük ölçüde önem ve tavsiye ederim diyerekten bu videoda ise ben bu hikayenin nasıl başladığını, nasıl bittiğini, gelecek bölümlerde neler olabileceğini, şimdiye kadar Ne Zha bir ikide neler olduğunu ve en önemlisi ise arka plandaki yatan hikayeyi sizlere sunacağım. Bu yüzden dostlar bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilir ve en önemlisi teoriler için yorumlara bir şeyler yazabilirsin. Katıl üyelerine canı gönülden teşekkürler diyerekten ben Masalcı Dede. Asıl hikayesi kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Film, Ne Zha'nın bu doğuştan kötü etiketiyle verdiği amansız mücadeleyi, yani kim olduğunu sorgulamasının merkezine koyduğu bir senaryoyla başlar. Ona biçilen kötü kadere baş kaldırması filmin ana sloganı haline de gelmiştir. Bir eleştirmenin de dediği gibi Ne Zha'nın hikayesi ona karşı duyulan ön yargıya rağmen bir dostluğa ve sevilmeye olan ihtiyacı da anlatır. Eğer hiç arkadaşı olmasaydı, herkes ondan korksaydı ve ona zarar verenlerden intikam alma gücüne sahip olsaydı, o da herkes gibi tahammül edilemez ve yıkıcı da olabilirdi. Aslında buradaki yorumladıkları kişi Ne Zha değil, aslında sensin dostum. Yani bu söylemiş olduğum kriterlere sen de uysaydın büyük ihtimalle sen de kötü bir karakter olursun. Zamanındaki tüm kötüler gibi diyerekten devam edelim. Ne Zha'nın bu iç çatışması filmi sadece bir aksiyon filmi değil, aynı zamanda yabancılaşma ile mücadele eden, herkesin empati kurabileceği derinlikli bir hikaye yapmasını sağlamıştır. Şimdi ana hikaye geldiğimizde serinin en önemli modern yorumu mevcuttur. Ne Zha'nın ejderhası Bing ile olan ilişkisidir. Klasik Feng Yang mitolojisinde Bing, Ne Zha tarafından tendonları sökülerek öldürülen bir düşmandır. Yani düşünün, hikaye aslında çok da masum değil İnanılmaz derecede vahşet içeren bir şey. Ancak iki bin on dokuz ve iki bin yirmi beş yılındaki Bing, Ne Zha'nın tek dostu, hatta ruh eşi olarak yeniden yazılmıştır. Bir noktada eşcinselliğe doğru gittiler ama sonra böyle döndüler gibi bir şey oldu. Orasını ben çok anlayamadım ama yorumlarda fikirlerini belirtirsen harikulade olur. Bu hikaye trajedik ve karmaşık bir duygusal katman eklemiştir. Bing, ailesi ejderha klanının yüzyıllardır deniz altında tutulması ve aşağılanma kaderini tersine çevirme görevini de omuzlanmaktadır. O, ailesinin onurunu geri kazanmak zorunluluğu ile Ne Zha'ya duyduğu dostluk arasında sıkışıp kalan trajedik bir figürdür. Bu iki karakter arasındaki duygusal bağın karmaşıklığı filmin ilk yarısındaki yavaş kuruluma rağmen devam filmlerinde izleyiciye güçlü bir duygusal tatmin sağlamıştır. Özellikle de bu karakter odaklı derinlik filmin sadece anlık bir aksiyon şöleninden ibaret kalmayıp izleyicinin de tekrar izlemesini arzuna arşa çıkartmıştır. Özellikle ben Ne Zha birdeki final sahnesinde yemin ediyorum böyle tüylerim diken diken oldu ve inanın neredeyse ağlayacak kıvama geldim. Ama böyle hüzünden falan değil yani. O anki savaş dostluk sahnesindeki heyecandan dolayı yani. İnanılmaz bir duygu karmaşası yaşamıştım. Umarım siz de aynı duyguları paylaşmışsınızdır. Sizler bu filmdeki duygularınızı yorumlara yazarsanız gerçekten yalnız olup olmadığımı da merak etmiş olurum. Şimdi gelelim ana hikayenin tüm hatlarına. Bu ikili aynı zamanda Çin felsefesinin temel taşlarından biri olan Yin Yang felsefesinin de somutlaşmış halidir. Ne Zha doğası gereği isyankar, dürtüsel, pislik, kaotik, nalet bir şeydir. Yani Yin gücünü temsil eder. Ao Bing ise sakin, rasyonel ve ailesine aşırı itaat eden bildiğiniz iyi aile çocuğudur. Yani Yang gücünü temsil eder. Bu karşıt güçler birbirlerini tamamlayıcıdır ve ancak birlikte hareket ettiklerinde kendilerine göksel düzen tarafından yazılan kaderi yenebilirler. Bu felsefi derinlik filmi basit bir animasyonun ötesine taşıyan en güçlü unsurlardan da bir tanesidir. Hikayenin ana hatlarında Ne Zha ve Bing bireysel kadere karşı başlattığı savaşta ejderha klanının intikam mücadelesiyle göksel düzenin kendisine karşı yürüttüğü daha büyük bir savaşa dönüştürmüştür. Ki şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biliyorum çok fazla spoiler veriyorum ama özellikle Ne Zha ikideki o ailelerin katledilişi, lavlar içinde yanışı ve kızını korumaya çalışırken çatı üzerinde taşlaşmış anne sahnesini gördüğüme neredeyse ağlayacak kıvama geldim. Yani bir animasyonda bu kadar vahşetin ve gerçekliğin olması şaşırtıcı derecede. Ve şöyle bir parantez daha açayım arkadaşlar. Ne Zha iki ve özellikle Ne Zha bir dünyadaki bütün gişe hasılatlarını parçalamıştır. Ne Endgame ne Avatar hiçbir yanına bile yaklaşamamış ve şu an anlık olarak Ne Zha iki iki nokta iki milyar dolarlık bir gelir elde etmiştir. Ya tabii şöyle bir gerçek var. Şimdi Çin'in nüfusunu da düşünürsek herkes bir kere sinemaya gitse bu durum tabii ki de çok fazla olur ama dünya çapında da yüz milyonlarca dolara tekabül etmiştir. Yani sadece Çin'de sevilen bir yapım değil, aynı zamanda dünyaya hitap etmiştir.
Neyse, konuya gelecek olursak bu denli açık bir düzene karşı temanın sıkı sansür kurallarının olduğu bir ülkede nasıl onay verdiğini de zaten bilmiyoruz ama gerçek anlamda Çin'in değerlerini ve özellikle onur ve görev duygusunu da yorumlamıştır. Ne Zha kişisel iktidarı için değil, baskıcı ve yozlaşmış bir otorite yani göksel tanrılara karşı adalet için savaşmaktadır. Bu hesaba bakarsak isyanın ahlaki açıdan kabul edilebilir bir kahramanlık hikayesi olarak sunulmasına da olanak tanımıştır. Ana hikayenin temeline yine baktığımızda aslında göksel varlıkların insanların veya diğer canlıların hayatlarını alarak kendi ölümsüzlüklerini daha da uzatabildiklerini keşfettiklerinde onları bir şekilde bildiğiniz mezba şeklinde bir yerlere kapatarak oradaki güçlerini yani hayat enerjilerini emerek kendi hayatlarını çok daha fazla uzatmaları sebebiyle ve özellikle fark etmiyor masum, kötü, iyi, o, bu falan fark etmiyor. Herkesin yaşam enerjisini aldıkları için dolaylı yoldan bu göksel varlıklar kötülüğün ta kendisi oluyor. Yani bu noktada aslında Ne Zha karakteri kötülüğe karşı savaşmaya çalışan fakat içindeki kötülükle doğan bir yaratık. Baktığımızda bu isyanın temeline yine de ahlaki değerlere dayandığını düşünürsek haklı bulabilirsiniz ki bence de haklı. Göksel varlıkların tam bir bilmem ne evladı olduğundan kaynaklı bu şekilde davranması, kötü iyi fark etmeksizin herkesi bir nevi koyun olarak görmesi ve bunların hayat enerjilerini emme gereksinimi duyması, gücün kimde olursa olsun bir noktadan sonra gerçekten kötülüğe evrildiğinin de bir kanıtı olmuştur. Ne Zha karakteri ve özellikle Bing karakteri kendi güçlerini birleştirerek tanrılara açmış olduğu savaşın temel sebebi herkesi yok ettiklerinden ve özellikle yaşam enerjilerini iyi kötü fark etmeksizin almaları sebebiyle gerçekleşmektedir. Bu haklı sebeplere baktığımızda aslında Ne Zha karakteri ve özellikle de yaptığı şeylere hesaba katarsak içindeki kötülüğün bir noktada aslında iyi şeylere de varabileceğini göstermektedir. Önemli olan bu kötülük yani aslında kinin ve öfkeni neye kullandığına göre de değişmektedir. Şu sahne benim en çok etkilendiğim sahnelerden bir tanesi. Ya bir düşünün, ölmek üzeresin, her tarafını büyük bir büyüyle kaplamışlar ve parçalanmak üzeresin. Annesinin ölmesiyle beraber o açığa çıkan güçle beraber kendi benliğini bulması, kendini yok etme eylemi ve özellikle parçalanması, yani bak tüylerim diken diken yine oldu şu an. Acayip bir sahneydi. Senin bu konu hakkındaki fikir ve düşüncelerin neler, yorumlara yazmayı unutma. Gerçek anlamda Ne Zha karakteri iyi midir, kötü müdür? Ya benim şahsi fikrim ilk etap olarak gerçekten tam bir veledi zinadır. Ama sonrasında peyderpey sevmeye başladım ve sonradan hayranı oldum. Sen de aynı benim gibi düşüncelere sahip misin merak ediyorum.
İlk öncelikle filmin son sahnesine baktığımızda tanrılara karşı büyük bir savaşın geldiğini bizlere bildiğini söylemişlerdi. Bu noktada şunu söyleyebiliriz. Ne Zha üçte özellikle büyük tanrıyla karşılaşabileceğimize dair bir teori üretiyorum. Çünkü aslında bu zamana kadar biz onların böyle küçük tanrılarıyla karşılaşmıştık ve asıl tanrının daha müdahale ettiğini görmedik. Nezha ve Bing özellikle o koca kafalı adama savaştıkları sahneye baktığımızda tam olarak onların gerçek tanrısı olmadığı, sadece küçük tanrılardan biri olduğunu da anlamış bulunmaktayız. Ve özellikle bu koca kafalı tanrının ordularına baktığımızda ki çok fazlalar, özellikle epik bir savaşla karşılaşacağımızı da söyleyebilirim. Ancak bir noktada özellikle yani asıl tanrının bu olaya müdahale edeceği ve onların yanında olabileceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle bu hikayenin daha dramatik bir hale gelebilmesi için Nezha ve Bing'in bir noktada kaybetmiş duruma gelmesi gerekiyor. Ve o koca kafalı tanrının kazanmaya dair böyle biraz yaklaşması gerekiyor. Yani ilahi bir müdahale ile beraber bu savaş kazanılacak. Tabiri caizse kötüler yenilecek ama aslında iyi olanlar, çok karışık bir şey bu. Ve bu noktada film yani Ne Zha serisi bitmiş olacak. Senin bu konu hakkındaki fikir ve düşünceleri neler, yorumlara yazmayı unutma diyerekten videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bu yüzden bu hikaye ve bu çizgi film hakkında neler düşünüyorsun yorumlara yazaraktan fikirlerini belirtebilirsin ve daha fazla video için de beklemede kal diyerekten ben Masalcı Dede. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak ve hoşça kal.